Günaydın, bugün yedi Nisan Cuma, T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Global piyasalar üzerinde küresel ekonomiye ilişkin artan resesyon endişelerinin olumsuz etkileri sürüyor. Hisse piyasalarında dün de genelde zayıf seyir etkiliydi, ancak teknoloji hisselerine gelen alışlar Amerika endekslerinin günü yukarıda kapamasını sağladı. S and P endeksi yüzde sıfır nokta otuz altı, Nasdaq endeksi yüzde sıfır nokta yetmiş altı, Alphabet hissesi yüzde üç nokta sekiz yükseldi. Avrupa borsaları da hafif yukarıda günü tamamladı. Devlet tahvillerinde hafta başından beri artan alışlarla iki yıllık Amerika tahvil faizi yeniden yüzde üç nokta yetmiş beş seviyesinin altını test etti. Son iki haftanın en düşük seviyeleri. Bugün Amerika ve Avrupa piyasaları Paskalya tatili nedeniyle kapalı olacak. Asya tarafında endekslerin güne hafif yukarıda başladığını görüyoruz. Dün satıcılı kapanış yapan Nikkei endeksi güne başlarken yüzde sıfır nokta bir, KOSPI endeksi de yüzde bir dolayında yukarıda işlem görüyor. Asya işlemlerinde Amerika endeksleri vadeli tarafta yatay. Amerika bugün Türkiye saatiyle on beş otuzda bu haftanın kritik verisi tarım dışı istihdam rakamları açıklanacak. Şubat ayında üç yüz on bir bin kişi artış gösteren tarım dışı istihdamda Mart ayında iki yüz otuz dokuz bin kişi artış bekleniyor. Artan resesyon endişelerinden dolayı küresel piyasalarda son günlerde beklentiden zayıf verilerin olumsuz, beklentiden iyi verilerin ise olumlu algılandığını görüyoruz. Bugünkü verilere de piyasaların tepkisinin benzer olmasını bekleriz. Borsa İstanbul tarafında ise yukarı hareket dün de sınırlı kaldı. BIST yüz endeksi gün sonuna doğru etkili olan satışlarla günü eksi yüzde sıfır nokta on dört değer kaybıyla dört bin dokuz yüz on iki seviyesinde kapadı. Borsa İstanbul'un haftanın son işlem gününe hafif yukarıda başlamasını öngörüyoruz. Günlük bazda ara direnç olarak yine beş bin seviyeleri önemli olacak. Bir üst direncimiz beş bin yüz elli seviyesinde, desteklerimiz dört bin sekiz yüz yetmiş ve dört bin yedi yüz seviyelerinde bulunuyor. Hisse tarafında ise endekste toparlanma hareketi içinde teknik olarak Aksa, Aselsan, Biotrend Enerji, Çemtaş, Ford Otosan, Kardemir'de, Mavi Giyim, Pegasus, Şok Market, Türk Hava Yolları, Yataş hisselerine olumlu tarafta bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.